Çınar.
Bitmeyecek mi bu kadın yaptıkları ha? Bitmeyecek mi?
Çınar'cığım sakin olur musun lütfen? Hem hani bana söz vermiştin? Ne yaparsa yapsın onunla uğraşmayacaktın bir daha.
Hadi bana yapsa neyse. Ama senin için ileri geri konuşma mı? Cinlerim tepeme çıkıyor. Ne yapayım?
Çınar konuşursa konuşsun. Benim umurumda değil konuşması.
Hayatım, ben senin kocanım. Seni korumak zorundayım. Ama bu kadından koruyamıyorum.
Çınar, sana kaç defa söyledim. Zümrüt Taşkıran bize zarar falan veremez artık.
Toprak haklı oğlum. Elinden geleni ardına koymadı. Ama bak bir aradayız. Güçlüyüz. Bize gücü yetmez artık.
Bak, misafirlerimiz aşağıda bekliyor. Asıl böyle yaparsan onun ekmeğine yağ sürmüş olursun. Gel, başımız dik bir şekilde aşağı inelim. Açılışımızın kutlamasını yapalım, hadi.
Tamam. Tamam. Buna da tamam. Ama o da kendi hayrı için son günlerini huzurlu geçirmeyi akıl eder inşallah.
İyi olmana çok sevindim Toprak abla.
Teşekkür ederim Cancığım, sağ ol.
Biz hazırız kızım.
Ah öyle mi? Ben o zaman bir Çınar'a haber vereyim.
Sen dur Toprak. Ben bakarım. Hem tebrik edemedim az önce. Başı kalabalıktı. Nasılsın Çınar? Koşturmaca yormuş seni galiba.
Yok iyiyim. İyiyim. Kerem, dün olanlar için üzgünüm. Kusura bakma. Çok ileri gittim. Anneni sevmesem de sana saygısızlık etmek istemezdim.
Dert etme. Geçti gitti zaten.
Olur mu öyle şey? Annen çok hasta. Birisi benim anneme böyle bir şey yapsa kim bilir ne yapardı. Ne olur kusura bakma.
Dedim ya boş ver. Üzülme. Hem annem iyileşiyormuş.
Anlamadım.
Doktoruyla konuştum. Tedavi işe yarıyormuş. Hastalığı gerilemiş. Benden bile sakladı iyileştiğini. Nüksederse diye korktum diyor ama ben bile altında bit yeniği arıyorum. O yüzden seni anlıyorum.
Çınar'cığım, hadi gidelim artık aşkım, gel.
En yakışıklı benim oğlumdu bugün.
Kızım, senin de davan sonuçlanmış. Hayırlısı olsun.
Evet abi. Açılışınız fevkalade geçti Reyhancığım. Çınar da sen de çok muvaffak olursunuz inşallah. Dilerim öyle olur yenge.
Sahi damat nerede?
Duş alacağım demişti, gelir birazdan. Çınar. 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 Hayır Çınar, hayır.
Anahtar üstünde mi?
Çınar Bey ama...
Çınar! Çınar dur! Çınar!
Toprak Hanım, durdurmaya çalıştım ama...
Çınar! İsmail koş, Necip Bey'e haber ver. Çınar! Necip Bey.
Neredesin kızım?
Necip Bey, yalıya gidiyorum. Çınar yalıya gitti. Yanında da silah var.
Çekil önümden.
Çınar Bey.
Çınar! Çınar! Şermin! Şermin ne oldu? Toprak Hanım. Aman Allah.
Zümrüt Hanım, ben Kerem Bey'e durumu açıkladığınızı sanmıştım. Gerçekten çok özür dilerim.
Önemli değil. Ben de doğru zamanı bekliyordum zaten. Neyse, olan oldu.
Özür dilerim tekrar. Peki siz nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz?
Biraz yorgunum.
Abla nereye gidiyoruz?
Hastaneye. Hemen hastaneye gidelim.
İşimiz çabuk biter. Genel bir tetkik olacak. Eşiniz ya da oğlunuz gelecek mi?
Hayır, bir an önce bitsin.
Tamam, nasıl isterseniz.
Beyefendi, arabanızı buraya bırakamazsınız.
Biraz daha hızlı gidebilir misiniz?
Abla olabildiğince hızlı gidiyorum. Hem yaklaştık zaten. Yakınız mı kaza geçirdi?
Lütfen acele edin.
Beyefendi, ne yapıyorsunuz? Hastaları rahatsız ediyorsunuz.
Zümrüt Taşkıran nerede?
En sondaki odada. Ama gidemezsiniz. Doktoruna sormam lazım. Beyefendi.
Abla bekleyeyim mi? Parayı ödemedin.
Pardon, Zümrüt Taşkıran nerede kalıyor acaba?
Söyleyemem hanımefendi, hiç kusura bakmayın.
Bakın benim için çok önemli, lütfen söyleyin.
Allah kahretsin.
Affedersiniz.
İyi misiniz?
İyiyim. Ben Zümrüt Taşkıran'ı arıyorum. Tanıyor musunuz?
Akrabası mısınız? Az önce çıktı, kaçırdınız.
Beyefendi, ücret vereceksiniz.
Çınar! Şu aracı takip edebilir misin?
Ah benim oğlum katil mi olacak? Hapislerde mi çürüyecek? Allah'ım sen bize yardım et. Toprakla çocuklarına bağışla. Büyük Allah'ım ne olur Allah'ım.
Yenge ne olur yapma.
Ne yapayım Reyhan, ne yapayım? Oğlumun istikbali parça parça olmak üzere, ben bir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Yapamıyorum. <laughs> Allah'ım Allah'ım.
Ne oluyor Ahmet?
Bu ne?
Kerem sana da bana da mektup yazmış.
Ne mektubu?
Oku.
Zümrüt Hanım, oraya gitmek istediğinizden emin misiniz?
Evet Ramazan, binerken söyledim ya.
Ben belki fikrinizi değiştirmişsinizdir diye sorayım dedim.
Hayır, değiştirmedim.
Şu arkamızdan gelen Çınar Bey'in arabası değil mi?
Evet. Hastaneden beri takip ediyor. Yaklaşmasına izin verme, aynen devam et.
Peki efendim.
Ne yazmış?
Sevgilim, seninle yüz yüze vedalaşmaya cesaret edemedim. Gittiğimi anlamanı da istemedim. O yüzden mektubunu Ahmet'e yolladım. Umarım beni affedersin.
Sevgilim, seni ilk gördüğüm andan beri seviyorum. Senin gözlerinde her şeyi başarabileceğime, tüm geçmişimi, acılarımı silebileceğime inandım ben. Ama yanılmışım. En başından senden uzak durmalıydım belki de. Ama yapamadım. O zaman yapamadığımı şimdi yapmak zorundayım. Ben gitmek zorundayım Azra. Bunu senin, en çok da oğlun için yapmak zorundayım. İnan bana, benim geleceğe dair tek umudum sizin mutluluğa, huzura kavuşacağınız anı hayal etmek. Belki bana kızıyorsun şu anda, beni anlamıyorsun. Ama sana içimde ömür boyu taşıdığım boşluğu ve acıyı tarif etmem çok zor. Ben bir taşkıranım. Ben aile olmak ne demek hiçbir zaman bilmemeye mahkumum. Dün gece sizi izlerken bunu bir kez daha anladım. Ahmet, Nermin abla, sen ve Can, siz bir ailesiniz. Sıcacıksınız. Ben bu sıcaklığı sadece uzaktan izledim hayatım boyunca. Ben seni mutlu edemem Azra. Gerçek şu ki ben kimseyi mutlu edemem. Güçlü ve cesur değilim. Seni ve oğlunu kötülüklerden, hayatın zorluklarından, acılardan koruyamam. Halbuki bir baba bunun için babadır. Baba sana korkularını unutturan, kötü ne varsa uzaklaştırandır. Ben bunu yapamam. Bir koca karısını, çocuğunu canı pahasına koruyandır. Sevdiği kadının gülümsemesini daim kılmak için dünyayı dize getirendir. Ben bunu da yapamam. O yüzden gidiyorum. En iyisi bu Azra. Can benim gibi olmasın, sen annem gibi olmayasın diye bütün çabam. Ama şunu bil ki seni ölene kadar sevmekten vazgeçmeyeceğim.
Biricik sevgilim. Sen de beni seviyorsan Beni unut. Hayatını kur. Ve yoluna devam et. Ancak o zaman huzur bulacağım. Kerem'im.
Ramazan, sen git.
Ama Zümrüt Hanım.
Her şey için teşekkürler.
Çınar! Çınar!
Nihayet.
Çınar! Çınar yapma!
Artık bitti.
Biliyorum.
Çınar! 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 Ne olursun yapma!
Olmaz Toprak. Şimdi yapmazsam gene yapacağım. Yoksa bu acı, bu nefret hiç bitmeyecek. Tek yol bu.
Çınar yalvarırım. Benim için, çocuklarımız için yapma ne olur.
Toprak, zaten senin için, çocuklarım için yapacağım.
Hadi Çınar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.